Hal. Ne yaptın ayaklarına?
Beş.
Beş mi? Evet. Kendini mahvetmişsin. O saçlar, o kafa ne? Tüh ya, evet. Ne yaptın kendine? Ayakların niye öyle oldu?
Beş.
Evet. Kim yaptı seni böyle? Kim yaptı? Bak bakayım bana, kendin mi yaptın sen kendini böyle? Nasıl kalkacaksın şimdi? Yürüyemezsin bile. Kızım, nasıl kalkacaksın?
Geliyor.
Terliğin, evet, mahvolmuş terliğin. Ne olacak şimdi? Eyvah de.
Evet.
Allah Allah de.
Allah Allah.
Ne olacak şimdi?
Bak.
Heh?
Bak.
Top mu? Hani top? <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Bak.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Kızım kendini mahvetmişsin. Abişin nerede abişin?
Ak.
Nereye gitti?
Biraz.
Nasıl bilmiyorsun?
Biraz.
Ama senin yanındaydı. Bakayım senin yüzüne bir tane. Kız. Şşt, şşt. Mahvolmuşsun. Terlikler mahvolmuş. Nasıl yürüyeceksin şimdi sen? Eyvah de. Eyvah de kızım.
Allah.
Ne olacak şimdi? İmdat de.
Açık.
İyice bağır, imdat de. İyice bağır kızım.